Evet, vaka sayılarının tırmanışa geçmesinin ardından sağlık çalışanlarına da yeniden izin ve istifa kısıtlaması getirildi. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı 81 ilin sağlık müdürlüklerine bir genelge gönderdi. İşte o genelgenin detayları geliyor şimdi de ekranlarınıza.
Vaka sayıları artışa geçti. Sağlık çalışanlarına izin ve istifa kısıtlaması geri geldi. Sağlık Bakanlığı 81 ilin sağlık müdürlüklerine bir genelge gönderdi. Genelgeye göre sağlık çalışanlarının her ne sebeple olursa olsun istifa talepleri kabul edilmeyecek. Sağlık hizmetinin sunumunda acil bir ihtiyaç olması halinde idari izinli sayılan personelin izinleri sonlandırılarak görevlerine dönmeleri sağlanacak. Bu konudaki yetkili ise kurum amirleri olacak. Kamu sağlık hizmetinde ihtiyaç duyulan durumlarda bakanlık tarafından zorunlu olarak iller arası geçici görevlendirilen personelin derhal ayrılışı yapılarak görevlendirildiği yere gitmesi sağlanacak. Koronavirüs hastalığı için sadece risk grubundaki kanser hastaları ve organ nakli olanların durumları değerlendirilerek idari izinli sayılıp sayılmayacaklarına karar verilecek. Merkez ve taşra teşkilatında çalışan 10 yaş ve altı çocuğu olan kadın çalışanlar idari izinli kapsamında değerlendirilmeyecek. Yine merkez ve taşra teşkilatında görev yapan hamile personele hamileliğinin 24. haftasından 32. haftasına kadar olan süre içerisinde idari izin verilecek. Ayrıca merkez ve taşra teşkilatında çalışıp engelli olduğunu belgeleyen personel statülerine bakılmaksızın idari izinli olacak.